Merhabalar Tolga, hoş geldin.
Merhabalar Şirin, hoş bulduk. Çok sağ ol.
Bugün çocuğumla güçlü bağlar oluşturma kısmında çalışan bir anne değil, bir baba var karşımızda.
<laughs> Evet, evet.
Ee, benim için çok heyecanlı. Çünkü illa çocuğuyla güçlü bağ oluşturmak annenin sorumluluğunda gibi ve anne bunu yapmak zorunda gibi gösteriliyor, öğretiliyor ya da bununla ilgili zihinsel kayıtlarımız var.
Hı hı.
Ee, ama diğer taraftan senin çocuğunla oluşturduğun güçlü bağı en azından Instagram'da şahit olan biri olarak dedim ki Tolga bu programda kesinlikle yer almalı ve kesinlikle çalışan annelere bununla ilgili en azından e, deneyimleriyle ilham olmalı diye düşündüm. Tekrar hoş geldin.
Çok teşekkürler, hoş bulduk. Ee, ya estağfurullah, ben davetin için çok teşekkür ederim. İşte kendi çapımızda dediğin gibi kızımla eğlenerek artık büyütüyoruz. Ee, öyle hissediliyorsa ne mutlu. Hani ben de kendi adıma böyle mutluyum onunla o vakti geçirmekten. Elimden geldiğince deneyimlerimi paylaşacağım ben de.
Şimdi ben seni tanıyorum e, ama seni dinleyenler ve izleyenler tanımıyor.
Hı hı.
E, ben senin hem baba kimliğinden birazcık hem de iş kimliğinden birazcık bahsetmeni istiyorum. Çünkü böyle hani e, genellikle ya babanın çok işi yok da o ilgileniyor derler ya, hiç de öyle değil.
Hı. Evet.
Tolga'nın çok işi var, onu biliyorum. Hem o yoğunluğuna rağmen e, kızıyla vakit geçiren Tolga'yı birazcık tanımak istiyorum.
Ee, ya vallahi bundan önceki harika sohbetleri dinledim ben. Ee, böyle inanılmaz güzel iş anlamında söylüyorum. Böyle ünvanları görünce biraz gariban hissettim kendimi. Böyle A C C'ler, P C C'ler, M C C'ler. Böyle bu kadar keyifli sohbetli olan bir koç grubuna girmek böyle kolay değil vallahi. Ben kendi halimde bir pazarlamacıyım diyeyim. E, iş tarafında on beş yıldır yaklaşık marka yönetimi alanında çalışıyorum. Ben çok şükür ki hep böyle insan odaklı marka ve ürünleri olan şirketlerde çalışma fırsatı buldum. O anlamda hani mesleğimi de işimi de çok seviyorum. E, meraklı, sakin ve böyle yenilik aşığı birisiyim. E, aile tarafında da böyle özgürlük ve aile değerleri hakikaten benim için çok kıymetli. E, çay çok seviyorum. Hani böyle kendime birazcık anlatmak için çay ve kuru yemiş çok seviyorum.
Hmm.
O yüzden bazen böyle şey şükrederim. Fındık, fıstık alerjim olmadığı için böyle şükrettiğim zamanlar oluyor. E, müzik benim için hani vazgeçilmez bir şey ve seyahat. O ikisi de hayatımın hani hiçbir zaman çıkarmak istemeyeceğim, e, böyle bedenimiz, fiziğimiz el verdiği sürece çıkarmak istemeyeceğim şeyler. E, dört yaşında bir kızım var, işte Ela. E, aile tarafında öyle bir boncuk bir kızın babasıyım. E, o işte babalık görevlerimi diyelim artık, e, onları elimden geldiğince yerine getirmeye çalışıyorum. E, evde de hani gerçekten şey var bizde de dediğim gibi böyle hani anne bunu yapar, baba bunu yapar gibi bir düzenimiz yok. E, Bahsettiğin kalıpların hani hep dışında olmaya elimizden geldiğince çalışıyoruz. E, o yüzden hani evde de gayet mutlu, huzurlu bir babayım diyebilirim.
Ya şimdi Tolga, seni dinlerken bir taraftan da gözüm arkaya da takılmadı değil yani. Ela'nın odasındasın ve süper böyle onun yaptığı şeylerle ya burayı seçmiş olman bile bizim için çok keyifli.
<laughs> Hı hı.
Öncelikle seçtiğim mekan için çok teşekkür ederim. Diğer tarafıyla da şimdi baba olmak hep böyle işiyle yoğun olmak, en azından bizim kültürde bize aktarılan o. Evet, o işiyle yoğun olan bir Tolga var. Çünkü çalışma arkadaşım, biliyorum ne kadar yoğun olduğunu. Ama o aile değerlerinden vazgeçmemek dedin ya. Ya kızım benim çok işim var.
Hı hı.
Biliyorum işim var ama yaparız. Bekle, bekle, bekle demek yerine beklemeyen, ertelemeyen, onu da dahil etmeye çalışan bir Tolga görüyorum.
Hı hı.
Ya bu benim gördüğüm ve şahit olduğum. Ben burada bir şeyi çok merak ediyorum. Kendimle güçlü bağ oluşturma kısmını yapan bir babayı görüyorum. Ya benim gördüğüm en azından bu sızm, yani eğer bunu hissetmesem bu sızmaz. Ee, bu mutlaka sende var ki dolup taşıyor ki bize sızıyor.
Hı.
Peki buradan çocuğunla güçlü bağ oluşturma kısmına geçerken, ya sence o çocuğunla güçlü bağ oluşturma kısmı kendinden de vazgeçmeden bu, bu ne demek senin sözlüğünde, onu merak ettim.
Ee, ya valla çok düşündüm bunu işte seninle ilk konuştuğumuzdan sonra böyle çok ağdalı cümleler geldi önce aklıma. Sonra nasıl böyle tek cümleyle tanımlarım deyince şöyle tanımladım aslında.
Hı hı.
Ya bence değerli hissetmeyecekleri, ya çocukların değerli hissedeceği bir ortam yaratmaya çalışmak, oluşturmaya çalışmak. E, o ortamı oluşturduğumda o güven, o bağ, o saygı kendiliğinden geliyor gibi hissediyorum. E, çünkü hani saygı ve güveni yarattığın zaman bunun olmazsa olmazı sonrasında bütün o asgari şartlar oluşuyor ve gerisi kendiliğinden akıyor.
Hı hı.
E, sonra hani şeyi düşündüm, peki ne demek değil? Hani birazcık böyle tersten gideyim dedim.
Hı. Evet.
E, ya dediğin gibi şey değil. Şimdi çok çalışan annelerde daha çok var. Senin kitabında da çok çok böyle örneklerini okuduk. O yetersiz hissetme, vakit ayıramama, işte veya çalışmayan annenin daha çok vakit ayırdığı vesaire gibi kavramlar en çok konuşuluyor. E, ne demek değil diye düşündüğümde ben şeyi çok net hissediyorum. Sadece fazla vakit geçirmek değil. Yani o yüzden böyle çok vakit geçirdim.
Hı.
O yüzden aslında bağımız güçlü, ben ona yeterince vakit ayırıyorum değil. E, ya da hatta bir adım öteye taşıdım böyle düşünürken şey de değil. E, moda deyimle kaliteli vakit geçirmek de değil. E, çünkü zamanla o kaliteli, kaliteli vakit geçirmenin de içinin boşaldığını ve e, yani tırnak içinde şeye dönüştüğünü görüyorum. Etkinlik yapma, Pinterest'ten bakıp, YouTube'dan bakıp etkinlik yapmaya dönüştüğünü hissediyorum. E, o yüzden hani birlikte olmak, gerçekten birlikte olmak. Senin de dediğin gibi ya dur işim var, dur şuna bakayım, dur bir şunu halledeyimden öte. Ya tüm dikkatimle, benliğimle e, sadece Orada olmaya çalışıyorum. E, bence bu demek yani gerçekten güçlü bağ oluşturmanın ya da en azından birinci adımı bu demek. Bu olmazsa olmazı gibi görüyorum. E, gerçekten ne yaptıklarını, neye odaklandıklarını, sana ne anlatmak istediklerini duymak için vakit ayırdığımızda yeterli geliyor. Yani diğer türlü çünkü bazen ben kendimde de çok görüyorum yani bu kolay bir şey değil. Yani sadece ebeveyn olarak şeye odaklanıyoruz böyle işte onun hayatını kolaylaştırayım, ona bir şeyler öğreteyim. Bunu sorumluluk gibi görüyoruz ama bu değil aslında onların dertleri. O güçlü bağ oluşturmak, onlara odaklanmak, dinlemek, onlarla gerçek zaman geçirmek gibi e, tanımlama, tanımlamaya çalıştım. Öyle bir yere geldim.
Şimdi sen anlatırken beni nerelere nelere götürdün. Ee, şimdi ona bir şey yaptırayım, ona, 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 yani ona değil onlarla. Yani öyle bir şey söyledin ki, yani onun için, yani o da bir görev, iş hayatında görevler vardır ya, yaptım, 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 yaptım.
Evet.
İşte Pinterest'ten bir şey bakılacak ve onunla etkinlik yapılacak.
Hı hı.
Ya da çocuğumla gidilecek, kaliteli bir vakit geçirilecek değil.
Evet.
Onunla, yani onlarla, yani onla, ona değil. Yani o kadar büyük bir kelime oyununun içerisinde o ne istiyor ve onun o isteğinden biz onunla ne yapabiliriz?
Evet.
Esas birliktelik ve bağ bu diyorsun. Çok kıymetli bir şey söyledin Tolga söylediğinde.
Hı hı.
Yani benim zihnimde bir şey var ve onu yaptırayım değil. Benim zihnimde hiçbir şey yok. Çocuğum ne istiyor ve onunla birlikte olayım kısmı bağın ilk adımı. Şimdi seni dinlerken benim aklıma şöyle şeyler de geliyor.
Hı hı.
Ya işte kaliteli vakit oluşturma, vakit geçirmek değilse, az zaman geçirmekse ve ona odaklanmaksa, şimdi sen de yoğun çalışan biri olarak düşünüyorum. Ah, zor bir gün geçirdin, tamam mı?
Hı hı.
İşler hep zor olunca o gelir ya bu.
Evet.
Zor bir gün geçirdin ve eve geldin. Eve geldiğinde e, ya kızınla da vakit geçirmek istiyorsun ama zihnen orada değilsin. Şimdi o aralarda e, sende ne oluyor, sen kendinde neler yaşıyorsun onu da merak ettim.
Hı hı. Hı.
Daha önce sormamıştım ama şu anda senin o deneyimini de duymak için sabırsızlanıyorum en azından.
Vallahi güzel sürpriz sorularla.
<laughs>
Ee, şimdi şey e, şöyle hissediyorum ben. Ya çok oluyor dediğin gibi işlerde böyle stresle o gün kötü bir şey geçirdim, işte isteyeme, istediğim şey olmadı vesaire vesaire. Ee, geldiğimde arkada bırakamıyorsun. Çok kolay bir şey değil o. Ee, ama hep o arada kaldığımda şunu düşünüyorum. Yani işte geçen hatta böyle Instagram'da şey partisi yaptık böyle arkadaşlar konuştuk. bin beş yüzüncü gün diye bir parti yaptık Ela'ya mesela. Yani sırf onun böyle her anını kutlamaya çalışıyoruz bir yandan. Şimdi bunun gibi bir şey olduğunu düşün ya da işte Ela'nın bir oyun oynamak istediğini düşün.
Evet.
Ya oturup şey kıyası yapıyorum. Birazcık böyle mühendis background olduğu için hani matematiğini de koyuyorum. Ya Ela'nın bin beş yüzüncü günü bir daha olmayacak ya da işte şu an bir daha olmayacak. Ama ben bu işte kafamdaki ben şuna işte şu maili yazmam lazım diye mesela hırsla mesela şu maili atayım da bir görsün diye o anda öyle bir mindset'teysem oradan çıkıyorum ya diyorum ben bunu kırk dakika sonra da atsam herhalde dünya durmaz. Ben de ölmem. Mail attığım kişi de ölmez. Ya da işte bir iki dakika sonra, yani bazen hakikaten o kadar kısa oluyor. Gerçekten iki dakika gözlerinin içine bakıp Ela'yı dinlesem ve onun sorduğu soruya cevap versem o zaten çok mutlu olup dönecek. E, ama işte ya bir dakika kızım işim var demek ki bence o bağın en büyük düşmanı. O yüzden hep tam böyle matematiği hep öyle yapıyorum. Yani bu, bu an bir daha gelmeyecek. Ben burada kaybettiğim şeyle diğer tarafta kazandığım şey tamamıyla e, kıymet anlamında birbirinden çok farklı. E, o yüzden hep şey ertelemek, işi ertelemek açıkçası şimdi hani iş arkadaşlarım da çok izleyebilir burada ama gerçekten ben hep işi ertelemeyi tercih ediyorum orada.
Hı.
E, çünkü o iş kırk dakika sonra, yirmi dakika sonra olduğunda gerçekten hani tekrar ediyorum ama e, ölmeyeceğiz. E, ya da işte bu sadece iş de değil aslında. Diğer taraftan hani iş günü çok yoğun geçtiği için ben şunu da çok hissediyorum. Geldin şimdi başka bir şeyle de kafa yormak istiyorsun bazen. Yani sadece o çocukla oynama değil de ya ben şu Instagram'da da bir şeye bakayım. Yok işte bir tane sevdiğim dizinin işte trailer'ı çıkmış ona bakayım falan derken o anda geldiğimde de hep aynı kıyas yapıyorum. Ya biraz sonra da Instagram'a bakabilirim. yirmi beş dakika sonra da dur ben onu atayım diye e, yapıyorum. Bu arada çok net bir yere geldi. Böyle sohbet oraya dile getirdi. Benim aslında hakikaten en çok zorla, bizi zorlayan ve bu çağın en büyük sıkıntısı ne olduğunu düşünüyorum gerçekten. O işte dikkat dağınıklığı diye hep konuşuyoruz ya. E, o yüzden böyle ben şeyin anlardanım. Yani çocuklar iPad'e çok bağlıyor. Çocuklar hep işte mobil hastası, onlar dijital hastası diye görüyorum. Ben tersini düşünüyorum. Hani bence ebeveynlerin o bataklığa düşmesi daha büyük bir tehlike. Biz kendimizi biraz şey anlamda sıyırıyoruz. Sanki daha önemli şeyler yapıyormuşuz o iPad'de de. İşte ben mail atıyorum, ben araştırma yapıyorum, makale okuyorum filan.
Evet.
Ama biz daha çok o bataktayız. Hani elimizde telefon, gözünün ucuyla ha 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 yapmamaya çalışan bir babayım. Ee, hani en, en önemli şeylerden bir tanesi o diye düşünüyorum. Güçlü bağ nasıl kurulur? Hani soruna geçtik birazcık ama o nasılını kurarken bence bir numarası ben bu diye hayal ediyorum zaten konuşurken de.
Evet.
Hani biraz doğal olarak oraya geldi. Ee, gerçekten o çağın hastalığı çocuklar değil biz de. Biz onu atabilirsek bir kenara çok daha iyi ebeveynler olacağımıza inanıyorum. Ben de nacizane yapmaya çalışıyorum.
Kesinlikle. Şimdi ben bunu fark ettiğimde yaklaşık iki, iki buçuk sene oldu galiba. E, baktım elimde telefon, bir mail geliyor ya da mesaj geliyor ya da WhatsApp'tan bir şey geliyor.
Hı.
Çocuklarla tam konuşurken oluyor.
Hı.
Anne kapat o telefonu, anne kapat o telefonu.
Baktım ya ben burada değilim ya. Ee, ve şöyle bir şey yapmaya başladım ben ve kitabımda da yazmıştım hatta kendimi özledim de. Saat sekiz ile on arası o telefonu e, başka bir yere alıyorum. Çünkü insan ister istemez bakma ihtiyacı hissediyor.
Hı. Evet.
sekiz ile on arası eğer çocuklarımla birlikteysem telefon yok. Hatta bazı günlerde özellikle bu korona dönemlerinde daha çok bakar olduk. İlk zamanlar böyle haberlere falan.
Evet.
Çocuklara dedim ki ya bu telefon sizde. E, onlara o sorumluluğu verdim. Öyle keyifli bir şey de oldu. E, şimdi senin bu anlattıklarından e, yola çıkarak ben aslında deneyimler kısmında şeyi çok kıymetli buluyorum.
Hı hı.
Hem o teknolojiyle olan bağı bir tarafa bırakmak, odaklanmak ama diğer taraftan da e, bu işin matematiği yok diyenlere bu işin matematiği var diyorsun.
Hı hı.
Ben de matematiği olduğuna inanıyorum.
Hı hı. Evet.
Her şeyin matematiği olduğu gibi. Ama bunun için o anda bir durmak. Ya ben şu anda ne yaşıyorum? Evet, Ela'nın e, o özel bir günü gelecek mi tekrar? Gelmeyecek. Ama diğer taraf zaten her gün o problemleri iş hayatında yaşıyoruz. Bugün olmasa yarın oluyor.
Evet.
Bunu çok ertelemek değil ama en azından bir on beş dakika sonra, yarım saat sonra, kırk dakika sonra da yapabiliriz. Ben neyi seçiyorum? Şimdi sen bana seçimleri hatırlattın. Yani aslında e, işte ben çok işimle ilgileniyorum, işim benim için çok önemli, işten vazgeçemiyorum, sürekli mail geliyor deyip şikayet ettiğim kısımda ben onu seçiyorum aslında.
Evet. Hı hı.
E, yani sen böyle çok naif naif anlatıyorsun ama senin işinin yoğunluğunu da ben biliyorum.
Evet.
Gecenin, gündüzünün, hafta sonunun olmadığını. Şimdi ona rağmen e, bu işin matematiğini kurgulayan bir baba olarak e, deneyimlerinden başka eklemek istediğin, bize örnek vermek istediğin bir şey olursa keyifle dinlemek isteriz.
Hı hı.
<laughs>
Tabii tabii. Ee, ya işte dediğim gibi bu hem iş, iş tarafında birazcık böyle önceliklendirme diyelim hakikaten dediğin gibi. Onu biraz daha sonra yaparak kurguluyorum. Hadi bir, bir de işte diğer taraf da kıymetli bence. Biz mesela e, Ela doğduğundan beri televizyonu açmadık hiçbir zaman yanında. Çünkü hani o sadece hakikaten göz ucuyla maile bakmak ya da Instagram'a bakmak değil.
Hmm.
E, şu ebeveynleri gördüğümde ben de öyle olduğumu görünce mutsuz oldum. Yani işte televizyona bir gücüyle bakıp bir uyuman ha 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 falan diye böyle daha sorusunu bile duymadan çocuğun cevap veren.
Ha.
Yani çocuk orada şey dese ya baba işte ben şimdi kafamdan kola döküyorum aşağı gibi bir şey söylese ha tamam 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 yavrum diye böyle cevap verenler var. Ee, yani abartarak söylüyorum. O yüzden ya o, o sahne benim için böyle korkunç geldi. Ya ben öyle olmayacağım diye bir yola çıktım aslında. O yüzden mesela bir örneğimiz o. Hiçbir zaman televizyon açmayız. Ee, Ela televizyon izlemesin aman teknolojiden uzak dursun gibi bir mantıklı değil. Yani hepimizin dikkati, onun da gözü gitmesin, bizim de gitmesin. Hep beraber olduğumuz ana odaklanalım. O yüzden o taraf benim için çok kıymetli. Ee, ya ben de bir de şuna çok inanıyorum. Ben biraz şanslı bir babayım belki. Hani bir, bir tık daha böyle Ela'nın küçüklüğüne gidersek. Bizden yurt dışında bir doğum olmuştu. O yüzden yalnızdık, hani ikimizdik sadece eşimle.
E, işte biraz böyle doğumda zor geçince ilk on beş gün falan tamamen Ela ile ben ilgilendim. Çok böyle süt bile içemiyordu. O yüzden hani saat veriyorduk filan. E, ben hep şeyi söylüyorum o yüzden böyle Ela bir ilk iki üç ay annesi beni zannetmiş olabilir böyle. Hani hep o geyiği yaparız. E, o yüzden inanılmaz böyle o doğumda şeyi çok hissettim ben. Şanslı bir babayım o yüzden. Çünkü Türkiye'de olsaydık veya işte e, burada çoğu gözlemlediğim gibi babayı biraz daha uzakta tutan bir e, yapıda olsaydık o zaman ben işte nüfus cüzdanı çıkaran, ondan sonra hastane işlemlerini halleden bir baba olup hani altı yedi ay sonra çocuğun fark ettiği bir baba olabilirdim. O yüzden ben çok hani şükredip şanslı hissediyorum kendimi. Öyle olunca bayağı bir şey hissettim ben. Bir anne gibi hissettim gerçekten o duyguları. O yüzden de belki daha e, önem veriyorum. Belki daha hassas davranmaya çalışıyorum kendimce. E, o benim büyük şansım oldu. Ya bir şey olarak da birkaç tane şey nacizane yapmaya çalışıyorum hep deneyimlerimde. E, ya Ela'ya iki tane şey hissettirmemeye çalışıyorum hep. Bütün hani oyunlarda da sonrasında da korku ve utanma diye bir iki tane şey bulmuştum kendime. Ya ben hiçbir zaman kızım hani korku hissettirmeyeceğim e, ve utandırma hissettirmeyeceğim. Bunlar çünkü o hakikaten o bağı en çok zedeleyen şeyler olduğuna inanıyorum. E, ve hani biz Türk toplumunda da en çok böyle sıkıntı yaşanan şeylerden bir tanesi olduğunu görüyorum ki deneyimledim mesela çok basit bir örnek işte daha böyle bir buçuk yaşında falanken yeni konuşmaya başlıyor. Böyle işte şansa kameralardan falan gördük. Yani ev büyükleri, bakıcı vesaire çalışırken işte akşam babana söylerim. Ondan sonra bak baban işte kızar ama böyle bir şeydi. Ee, sürekli o böyle babayı bir otorite, bir disiplin figürü, bir korku figürü halinde kullanıyoruz ya. Ben hani en korktuğum şeylerden bir tanesi o bir baba olarak. Hemen aksiyon alıp işte gelip konuşuk aman sakın böyle demeyin. Ya, ya o muhtemelen o zamanlarda çok kısaca kullandılar belki ama ben akşam eve geldiğimde gerçekten o bir buçuk yaşındaki kızın gözündeki korkuyu gördüm yani o şeye rağmen hani babam kızar mı, babam bir şey der mi? E, oradan direkt çıkmaya çalıştım. O iki hissi yaratmayacak şeylere odaklanmaya çalışıyorum. E, belki en kıymetlilerden bir tanesi bu.
Muhteşem bir şey söyledin. Ee, ben bir önceki de çok kıymetliydi. Onun da altını çizmek istiyorum. Şimdi e, ben kitapta özellikle birazcık annelere serzenişte bulunmuştum ikinci kitapta.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü çocuğu doğumundan sonra çocuğu emzirmeye başlayınca odalara kapanıyor ve anne kendi içindeki o iletişimi sağlıyor. İşte çocuğun ilacı bitti, çocuğun ateşini ölç, çocuğun mamasını kaldır. Sadece çok e, tırnak içinde ay- ayak işlerini veriyoruz.
Evet evet.
Bu, bunu biz, evet, <laughs> evet destek.
Lojistik destek diyelim, daha havalı olur böyle şey olur.
Ama bunu biz yapıyoruz. Yani çalışan anneler olarak biz yapıyoruz. Yani ben yaparım. Sonra ne oluyor? altı ay sonra ya çocukla bir ilgilenmiyorsun, çocuğa ihtiyaç var, çocuk ağlıyor. Şimdi baba babalığı anlamamış ki, tatmamış ki ve baba babalığı o ilk baştan hissedemediği zaman oyunun içerisine dahil olmuyor. Aynı iş hayatındaki gibi düşün. Toplantıya girdiğinde ilk on toplantıya sen dahil etmemişsin. on birinci toplantıda sorumluluk almasını istiyorsun. Mümkün değil.
Şimdi o kadar güzel bir örnekle birleştirdin ki kitapla da böyle denk geldi. Ee, buradan çalışan annelere en çok söylemek istediğim şey, doğum anından itibaren babayı her faaliyette dahil edin. Ee, ilk çocuğumda dahil edemedim, bilmiyordum, anlamıyordum. Ama ikinci çocuğumda dahil ettiğimde e, eşimle olan bağım da çok daha başka bir yere geldi. Çok daha kuvvetlendi. E, çocuğumun neden ağladığını, neden güldüğünü sadece ben bilmiyordum. Eşim de biliyordu ve ortak olarak çocuğumla ilgili konuşabiliyorduk. Ve ben böylelikle şu da olmuyordum. İşte e, böyle böyle yaptığı için çocuk şöyle oluyor diyen bir böyle öğretmen rolünde bir anne de olmuyordum. Ya böyle yaptı çocuk, ne olabilir diyordum. Eşim de bir şey söylüyordu.
Hı hı.
Çok kıymetli bir şey söyledim. Bence bugünün en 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 kıymetlilerinden biri bu. E, ikincisi de Doğan Cüceloğlu kitaplarında hep bahseder korku kültürü, hatta kitabı var.
Hı hı.
Korku kültürü e, ve utanma ve bizim Türk toplumunda Hmm, baban eve gelince, baban işte sokaktan çabuk gel, baban gelecek. E ne olacak ya babam gelince, sokaktan çabuk gelince? Ben bunu hiç yaşamadım. O yüzden annem beni böyle büyütmediği için çok şanslı hissediyorum. Ama utanma kısmını kendi içimde yaşadım. Sen kızsın, ayıp, sen kızsın, ayıp ve onu kendi içimde henüz çözebilmiş miyim bilmiyorum. Ama çözebilme kısmında çok yaralar yaşadığımı hissediyorum. En azından o toplantılarda ve sesimi çıkartamıyorum. Çünkü ayıp ya, biri konuşurken konuşulmaz, sen kızsın, ayıp filan. O böyle yıllarca e, gidiyor. E, çok kıymetli bir şey söyledin Tolga e, ve bunun altını böyle kalın kalın çizmek istiyorum.
Tamam.
Peki şunu merak ediyorum. Korku ve utanmayı getirmemeye niyet etmek.
Hı hı.
Ee, bununla ilgili sen bir deneyimler yaşamışsın ki oradan bu çıkarımda bulunmuşsun.
Hı hı.
Bunu böyle her saniye aklında tutmak ya da bunu hatırlamak, ya bunu, bunu nasıl başarıyorsun ya da bununla ilgili neler yaşıyorsun?
Hı.
Birazcık da onu duymaya ihtiyacım var. Çünkü çok kıymetli bir şey söylediğin.
Evet evet. Ya şunu yapmaya çalışıyorum ve gerçekten o anı gördüm dedim ya böyle bir, bir buçuk yaşındaki çocukta ve hep onu gözümün önüne getirmeye çalışıyorum.
Hı. Hı.
Yani o beni çok derinden etkiledi. Ee, ya hani o kadar zaten hani muhtaç zamanları bütün ruhlarıyla bedenleriyle sana güveniyorlar. Yani güvenebilecekleri tek kişi sensin, anne baba. Ee, ve sen onu korkutuyorsun. Yani böyle o, o kadar düşününce hani mantıksız bir hale bürünüyor ki e, o zaman neden ben korkutuyorum, neden utanıyorum? Hep, hep öyle kendimi aslında rasyonalize edip o çizgide kalmaya çalışıyorum diyeyim. Ee, ya o deneyim hani her şeyin üstünde oluyor ya, gerçekten o gözdeki korkuyu bir akşam görünce baba sen kızar mısın diye böyle sorup gözlerinin içindeki o korkuyu görünce o, o unutturmuyor. Yani ben ömür boyu onu unutmayacağım. Ee, o yüzden de hiçbir zaman hani o anı tekrar getirmeyeceğim kızımı. Ee, birazcık o onu hatırlaya hatırlaya hep böyle o yolda tutmaya çalışıyorum. Ee, tabii bu hani biraz böyle negatif kısmı işte uyku, utanma ve korku hani o olmasın.
E, bir de biraz daha böyle olsun diye şey yaptığım şeyler var. O da işte hep ya birincisi zaten hani bütün ebeveynlerin ama çok sevildiğini bilmek.
Hı hı.
E, biraz babada daha zor bizim toplumda hani o babanın sevdiğini göstermesi. Şimdi hani yeni nesil babalar da daha çok daha pozitif vesaire diyoruz ama onun da böyle inanılmaz bir çoğunluk olduğunu düşünmüyorum Türkiye'nin genel hepsini düşününce. E, o yüzden de hani çok sevil, çok seviyoruz. Babaların hani sevmediğini zaten hiç düşünmüyorum ama onu göstermiyoruz. E, o yüzden ben böyle hani biraz fazla bile belki diyorum bazen acaba çok mu diyorum. Sürekli onu çok sevdiğimi falan hep söylerim hem gösteririm. E, hatta dün işte daha yaşadık böyle gel gel kulağına bir şey söyleyeceğim falan diye yanıma çağırıyorum Ela'yı. E, çok sevdiğini mi söyleyeceksin ben biliyorum zaten falan diye şey yapıyor yani. Evet dedim nereden bildin? Evet, işte arada söylüyorsun sen falan diyor böyle. O yüzden ona gerçekten bir çok söylemek ve onu hissettirmek daha doğrusu. Ee, bir de gerçekten şeyi çok atlıyoruz gibi geliyor bana. Ben ona dikkat etmeye çalışıyorum. Bir birey olduğunu ve tanındığını, duyulduğunu, saygı duyulduğunu diyeyim daha doğrusu hissettirmek. Ee, bunun çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Çünkü hani şeyi de çok tuzağına düşüyoruz biraz ebeveynler olarak. Ya o çocuk, biz ebeveyniz. O yüzden de onu işte ben yönlendiririm, yönetirim. Ee, o aslında daha ufak bir birey, yarı birey falan gibi. Ee, o batağa hiçbir zaman düşmemek için nacizane elimden gelen çabayı gösteriyorum. Ee, her şeyde kararı ona bırakıyoruz. Ee, işte ona soruyoruz. Ee, her şeyde birlikte karar vermeye çalışıyoruz. Bunları yaptığımızda o disiplin de doğal bir süreç olarak geliyor. Hani böyle korku, utanma, işte e, saygı da birazcık daha benden alt kademedeymiş gibi pozisyonlayarak onu oluşturmak yerine aslında saygı duyarak, tanıyarak ve çok sevildiğini söyleyerek o ortamı oluşturmaya çalışıyoruz. Ee, şimdi, şimdiye kadar da böyle mutluyum onun geldiği, olduğu bireyden diyeyim böyle çok hani e, keyifli, böyle kendi kararlarını veren, gerektiğinde gerçekten oturup konuşan, neden böyle ki, bu böyle bir kural yok, öyle bir mantık yok diye bayağı şu an oturup tartıştığımız zamanlar oluyor böyle.
Hı.
Annesiyle mesela bir şey tartışıyor, beni de içine çekip baba böyle şeyler diyoruz, sence sen ne dersin falan diye oturup böyle mevzuyu tartışıyoruz falan. O yüzden gerçekten onlar da sadece biraz daha kısa boylu bireyler, yani yarım birey değiller. O yüzden hani onu hep aklıma getirmeye çalışıyorum.
Hmm. Kısa boylu bireyler çok kıymetli. Kısa boylu da olsa bireyler. Yani aman o zamanki aklıyla bana bunları mı söylüyor?
Aynen öyle.
Bunun yaşı kaç daha? Biz onun zamanında annemize böyle davranmazdık, babamıza böyle davranmazdık değil.
Evet.
Ee, o bir birey ama kısa boylu. Daha çok güzel bir şey oldu. İnanılmaz bir metafor oldu. Çok keyifli aktı sohbet. Bizi dinleyenler video postunu sabah e, izleyecekler.
Teşekkür ederim.
Sabah izledikten sonra gün boyunca ne yapsınlar Tolga bu sohbetten itibaren çocuğuyla güçlü bağ oluşturma konusunda senin deneyimden yola çıkarak onlara bir hediye versek ne veririz?
Hı.
E, valla ne verebiliriz? Şeyi söyleyebiliriz bence. Negatiflerden belki bir yana bırakalım, hadi pozitiften gidelim. E, ya onları böyle o birey olarak hissettirmek, onlara saygı duyduğunu göstermek ve gerçekten onu onure etmek için bir, bir şey düşünsünler ve onu çocuğuyla birlikte yapsınlar diyelim. Yani aklıma şu anda gelen tek şey oldu.
Onur etmekle ilgili, saygı duyduğunu hissetmekle ilgili bir şey düşünsünler.
Aynen.
Ee, ve o düşündükleri şeyle ilgili o gün boyunca yapsınlar.
Evet.
Bakalım ne kadar yaratıcılar, neler yapacaklar. Hep birlikte göreceğiz o zaman.
Aynen öyle.
Postun altına paylaşsınlar ki biz de gün içerisinde etkileşimde kalalım. Çok teşekkür ederim Tolga.
Evet, evet.
Eklemek istediğin herhangi bir şey var mı bilmiyorum ama çok keyifliydi.
Ben teşekkür ederim.
Benim için su gibi aktı diyebileceğim sohbetlerden biriydi.
Ben de çok keyif aldım. Yani sürçülisan ettiysek affola. Dediğim gibi ben bu konuda e, ne bir uzmanım ne e, yetkinliklerim oralarda. Ben nacizane bir baba olarak yaşadığım, e, gördüğüm, okuduğum, yaptığım şeyleri paylaşmak istedim. Hani hatasıyla, günahıyla, sevabıyla affola diyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Deneyim paylaşımından yola çıkarak ilerledik.
Aynen.
Deneyimlerle birbirimizi daha iyi anlayacağımızı düşündük. Ee, senin deneyimin de bizim için çok kıymetliydi. Bize sızan, en azından bana sızan bir taraf var. Herkese de iyi geleceğini düşünüyorum. Senin o bağlar oluşturmaktaki tutkun, e, herkese ışık olacağına inanıyorum. Çok teşekkür ediyorum tekrar.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Babalara son belki bir şey söyleyeyim. Hani yeni babalar belki olursa. Gerçekten sen de bahsettin. Ee, anneler, biz babaları unutmayın. Yani babaları sadece lojistik destek kullanmayın. Bize sorumluluk verin.
Evet.
Ya babalara da şey diyeceğim ya, alt üstü bez değiştirmek, alt üstü onunla banyo yapmak, alt üstü onunla çok keyifli oyunlar oynamak. Ee, çok yani keyif verici ve pratik şeyler. Ee, ben yapamam kılıfına da ne olur hani saklanmayalım, yapabiliriz biz de baba olarak. Anneye de maksimum destek diyorum.
Çok teşekkür ederim. Sadece lojistik destek değil, tam destek, full destek.
Aynen öyle. Aynen öyle.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum tekrar.
Ben teşekkür ederim Şirin, bu güzel organizasyon ve beni davet ettiğin için.